Beton kapak koyuyorlar.
Salihli Belediyesi ilçe genelindeki hizmetlerini sürdürüyor. Pandemi dönemine rağmen gece gündüz çalışan ekipler merkezde taş döşeme çalışması yaptı. Salihli Belediye Başkanı Zeki Kayda, Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerinin ilçe merkezinde gerçekleştirdiği taş döşeme çalışmalarını yerinde inceledi. Yeşilyurt Mahallesi'nde devam eden çalışmalarda incelemelerde bulunan Başkan Kayda, işçilere kolaylıklar dileyerek Fen İşleri Müdürü Serkan Sözer'den ilçe merkezinde ve mahallelerde yürütülen çalışmalar hakkında bilgi aldı. Dünyayı ve ülkemizi etkileyen salgın nedeniyle zor bir süreç yaşandığını belirten Başkan Kayda, yeni dönemde de hizmetlerimiz devam edecek dedi.
Salihli'mizde pandemi döneminde de e, takip ediyorsunuz, hızlı bir şekilde bütün e, çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Gece gündüz ekiplerimiz sahada yirmi dört saat e, mantığıyla e, personelimiz çalışıyor. Temizlik bir taraftan, park ve bahçeler bir taraftan, Fen İşleri Müdürlüğü bir taraftan. Havaların soğumasıyla asfalt sezonu bitti. Şu anda artık e, o ekibi taş e, işlerinde kullanıyoruz. İşte bulunduğumuz mahallelerde yeni e, hizmete açılan mahalleler, dolayısıyla ekibi görüyorsunuz hızlı bir şekilde e, taş döşemeye devam ediyor. Hizmetlerimiz devam ediyor, devam edecek de.
Başkan Kayda, Salihli O S B'de iki bin yirmi bir yılının ikinci çeyreğinde yeni fabrikaların üretime başlayacağını açıkladı.
Organize sanayi bölgesinde özellikle iki bin yirmi birin ikinci çeyreğine kalmadan, yaz sezonuna kalmadan fabrikaların hemen hemen birçoğu hizmete açılacak. yüzde yetmişinin tamamlanmasıyla üçüncü etaba başlayacağız. Salihli'de ben işsizim, işim yok diyen hiç kimse olmayacak. Hep bunu söylüyorum.